Kripto'dan herkese merhaba arkadaşlar, bir bölümde karşınızda ben bugün hungergames oynuyoruz. Demons Please adlı map'teyiz, M C S server'ındayız. Girişi yanlış yaptım. Olamaz. Yanlış girmenin cezası. Üzgünüm. Folk falan. Hayır. Hayır. Easy boy, easy boy. Ölmeyeceğim. En azından biri tarafından ölebilirim. Ama kendim lava düşerek hayır. Kılıcımı da aldım. Artık buradan çıkan her eşya benim işime yarar. Çünkü burada double tier two var. Aman tanrım. La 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 la. Şimdik. Hangi ara öldü o kadar adam? O kadar adam hangi ara öldü? Biri bana açıklasın bunu. Kim öldürdü? Evet. E, yine kask ve bot koleksiyonumuz var. Hepsi yılan derisi. Kasklar hakiki saf altın. Diğerleri bot yılan derisi arkadaşlar. Timsahlar pahalıydı. Baktık soyları tükeniyor. Dedik yılan kullanalım. Yılanlar daha zararlı. O yüzden yılan kestik, biçtik, parçaladık. Ve derisinden kendimize ayakkabı yaptık. Neden? Çünkü ayaklarımız üşümesin. Evet. Ben ne hayallerle gelmiştim bu tier iki'ya. Her şeye bomboş işte, yapacak bir şey yok. Bu arada E G P U'yu bilen var mı aranızda? Abi çok güzel bir şey yaptılar. Hani böyle laptop alan ama ekran kartı iğrenç olan arkadaşlar var ya, hani bazı laptoplarda sadece işlemcisi iyi oluyor, böyle ekran kartı çöp oluyor. Oh. E G P U'yu alıyorsun baba. dört kişi kaldı. <laughs> Oyun bitecek birazdan. E G P U'yu alıyorsunuz. Artık laptopunuza da harici bir ekran kartı takılabiliyor. O kadar güzel bir şey. Ama şey gerekiyor onun içinde. Bilgisayarın altını açıp orada giriş yerine yapmanız lazım. Eğer iki girişiniz yoksa altında, tam ben de bilmiyorum şahsen. Altında iki giriş yoksa Wi-Fi kablosunu çıkarmanız gerekiyormuş. Hani Wi-Fi bağlantısını.
Ancak öyle bağlanabiliyorsunuz. Wi-Fi için de U S B Wi-Fi alıyorsunuz. Ama bir bakıma güzel, hani şimdi bazı laptoplar var, benimki de dahil olmak üzere. Hani işlemcimin gideri var ama ekran kartı çöp. Şimdi fiyatı da Amazon'da var. altmış dolar civarında olması lazım. Tam hatırlamıyorum. altmış dolar. E, altmış dolar öyle bir şey alırsınız. No, yanlış oldu. altmış dolar öyle bir şey alırsınız. Bir de yetmiş seksen lira demişim. yetmiş seksen dolara ne kadara denk geliyor? Dur hesaplayacağım. Şu ankiyle değil de işte iki yüz elli lira mı? iki yüz liraya. Galiba iki yüz liraya falan. Bir de R yedi iki yüz elli alırsınız ya da ne bileyim G T yedi yüz kırk alırsınız. yedi yüz kırk M ya da sadece yedi yüz kırk. Ee, rahat bir şekilde hani öyle bir, bir sistemle G T A beş açabilirsiniz kasılan oyunlarda. Ama laptopta oyun oynamak zor. Neden? Çünkü oyun için yapılmamış çoğu laptop. Soğutucuları yok. Soğutucu olmadığı zaman da uzun zaman performans alamıyorsunuz. Kısa vadeli. Yani <laughs> A M D markalar gibi oluyor biraz. Onlar da çok çabuk ısınıyor. Çok enerji tüketiminde ama kısa vadede hepsi neredeyse fiyat bakımından Intel'den daha iyi. Nvidia'dan daha iyi bazı kartları. Şimdi göğüslük iyi oldu. Setimiz çok güzel değil. Bir an önce toparlamamız lazım. Bu sette deathmatch'e kalırsak içimize geçecekler, içimizden geçecekler. Elimize verecekler. Bunu da ister miyiz? Hayır. Çünkü öyle olunca ne olur? Video çıkmaz. Video çıkmazsa ne olur? Ben sinirlenirim. Ben sinirlenince ne olur? Rage quit atarım. Ben rage quit atınca sizin kulaklarınız ağrır. Sizin kulaklarınız ağrıyınca doktora gitmek zorunda kalırsınız. Doktora gittiğiniz zaman doktor ilaç verir. İlacı devlet karşılamaz. Devlet karşılamadığı zaman para. Aileniz bunu faturayı görünce size kızar. Ondan sonra babanızdan dayak yersiniz. Babanızdan dayak yediğiniz için hastaneye gitmek zorunda kalırsınız. Hastaneye gittiğinizde doktor der ki bana ne dövmeseydin karşım. Tekrar para, tekrar dayak, tekrar hastane ve sonsuz döngü. O yüzden ölmeyin ve rage quit atmayın. Bütün her şey buna bağlı. Şu an iki blokluk tuzaklara düşebilirim hani. Oltayla kendime vurdura vurdura çıkarım oradan. Çok sıcak ya. Allah daha yaz gelmeden yanıyoruz. Ki yaz gelecek bir de.
Bir de ben kendime sistem topladım. İlk başta G T X dokuz yüz yetmiş olacaktı. Ama takip edenlerinizin bazıları bilir. Şimdi G T X bin seksen serisi çıktı. Evet. Ve G T X bin seksenin piyasa fiyatı iki bin sekiz yüz elli lira. O biraz pahalı, onu geçin. Ama G T X bin yetmiş de çıkacak ve o da hani G T X dokuz yüz yetmişten kesinlikle iyi. Titan'la eşdeğer bir kart olacak tarzında söylentiler var. Çünkü G T X bin seksen Titan'dan yaklaşık iki katı iyi. Hani, e, Rise of Tomb Raider testlerinde falan daha iyi. G T A beş dört K Ultra ayarlarda Titan otuz F P S alırken ortalama G T X bin seksen altmış F P S, elli F P S alıyor. E, hani çıkmadı tabii. on Haziran'da çıkacak G T X bin yetmiş. G T X bin seksen çıktı. E, kullanıcıların, kullanıcı nereden çıktı? Yapımcıların söylentisine göre o da Titan'dan yaklaşık bir buçuk kat daha iyi olacağı söyleniyor. Hani otuz F P S alıyorsa kırk beş F P S alacak gibisinden. Öyleyse bile iyi. Çıkış fiyatı çünkü benim tahminimce, bilmiyorum tutar mı tutmaz mı? Ben şey düşünüyorum. Ortalama bir bin altı yüz, bin beş yüz, bin altı yüz T L olur diye düşünüyorum. üç yüz yetmiş dokuz dolar demiş. E, üç yüz yetmiş dokuz dolar bin yüz liraya geliyor şu anki dolar uçmuşken. Pantolon. Olsun. E, hani öyle olunca e, biraz daha satanlar kazanacak. E, biraz da devlet vergi alacak. Vergi gelecek yani. Yani öyle olunca bir bin altı yüz, bin beş yüz olur. E, G T X dokuz yüz yetmiş zaten bin dört yüz lira. Fiyat ondan en fazla üç yüz dört yüz lira fazla olur. Ki üç yüz dört yüz lirada için yaklaşık üç kat F P S artışı bence gayet iyi. Nehe. A Gapple. Güzel. Güzel bir set dizemedik ya. Aslında dizmişiz. Pantolonumuz kötü bir tek. Olsun. Güzel güzel. Video çıktı. Artık burada ne kadar RAM kullanıyorsun? Göremiyorum. bin, bir gigabyte kullanıyor. üç gigabyte verdim, bir gigabyte kullanıyor işte bu da. Ben yüksek F P S almak için üç gigabyte veriyorum. O bir gigabyte'ını kullanıyor.
Bir dakika, burası neresi şimdi? Ha, şu gemili yer. Tamam, şu gemiye oradan atlamayın. Ölüyorsunuz. Ben öyle kaç kere acı çeke çeke bağırdım. Kimse de sesimi duyup yardıma gelmedi. Yana yana öldüm. Bir an çok korktum. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Şuradaki sandık. What the... Ha. Pardon. İlk önce buradan çıkıyoruz. Burayı bilmeyenleriniz varsa da öğrenirler, güzel olur. Bir tane tier iki olması lazım burada sadece. Bu değil tabii ki de. Buradan buraya. Oradan da tekrar karşıya. Pantolon çıkarsa bir pantolon bir elmas güzel olur. O hoppa. Bakalım ne çıkacak. Ha. İyi. <laughs> Ne diyebilirim? Sadece iyi diyelim. Şimdi aşağıya. Aşağıya. En aşağıya. Burada başka öyle bildiğim sandık kalmadı galiba. Hop. Ben burada başka sandık bilmiyorum. Or Deathmatch. Dışarıda çıldıran motorlar. Ve orta. Ortada benim F P S'im çok düşüyor ya. Adam. Ve win. <laughs> G G. Assassin. Lel. Ninja skill. Ne güzel kazandım ben. Allah. Mutlu oldum kazanınca böyle. İlk deneme, ilk video. Hiç adam görmedik bile. Tek gördüğümüz adamı da öldürdük. Çok mutluyum. Şimdi Creep Patanan bir öyle karşınızda. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.